Herkese merhaba. Biliyorsunuz iki bin yirmi beşin parlayan yıldızı kesinlikle altındı. Ta ki o geçtiğimiz günlerdeki ani ve dramatik düşüşe kadar. Şimdi herkesin aklında aynı soru var. Bu sadece bir düzeltme miydi yoksa çok daha büyük bir çöküşün başlangıcı mı? Gelin bu gizemi hep birlikte çözelim. Tamamdır, hadi konunun derinliklerine inelim. Ama önce piyasada bu kadar büyük bir kafa karışıklığı yaratan o şok edici rakamlara bir bakalım. Bakın bu düşüşün boyutu ne kadar ciddi. Altın tek bir günde tam yüzde altı değer kaybetti ve bu son on iki yılda gördüğümüz en sert, en ani düşüş. Yani bu sadece kuru bir rakam değil, hayır. Bu piyasaların resmen sarsıldığı, yatırımcıların ekran başında ne oluyor yahu diye dona kaldığı an demek. İşte bu tablo durumun ciddiyetini çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Şöyle bir düşünün, yılın başından beri yüzde elli beşlik inanılmaz bir kazanç var ortada ve bu kazancın çok ciddi bir kısmı neredeyse bir gecede eriyip gidiyor. E haliyle bu durum yatırımcıları acayip bir paniğe soktu ve herkesin aklına o malum soruyu getirdi. Peki şimdi ne olacak? İşte bu da bizi bu analizin tam merkezindeki o kritik soruya getiriyor. Gerçekten ne olduğunu anlamak için şimdi biraz daha derine inmemiz şart. Bu düşüşü çözebilmek için ilk olarak herkesin konuştuğu o beş anlık faktöre, yani yangını başlatan ilk kıvılcımlara bakmamız lazım. Şöyle kısaca bir özetlersek aslında birden fazla şey aynı anda oldu. Bir yanda A B D-Çin görüşmelerindeki pozitif hava altına olan güvenli liman talebini anında düşürdü. Eş zamanlı olarak dolar güçlenince altın fiyatları üzerinde bir baskı oluştu. Sonra Hindistan'daki Diwali Festivali bitti ve en büyük alıcılardan biri mevsimsel olarak devreden çıktı. Zaten teknik olarak baktığımızda da piyasa aşırı alımdaydı, yani fazlasıyla ısınmıştı. Bir de üstüne resmi veri eksikliği eklenince belirsizlik tavan yaptı. İşte bütün bu faktörler bir araya gelince düşüş de kaçınılmaz oldu. Şimdi işte tam da burası işin gerçekten ilginçleştiği yer. Çünkü saydığımız bu tetikleyiciler resmin tamamını bize anlatmıyor. Bu ralliyi ateşleyen o büyük hikayeyi, asıl sebebi anlamamız gerekiyor. İşte bu yıl altındaki o devasa yükselişin arkasındaki gerçek motor buydu. Piyasayı tamamen ele geçiren çok güçlü bir anlatı, bir hikaye. Bu terimi anlamak çok ama çok önemli. Değer kaybı ticareti dediğimiz şey en basit haliyle şu demek. Hükümetlerin politikaları yüzünden paranın değeri düşecek korkusuyla insanların güvenli bir liman olarak altına kaçması. Ve bu tablo bu hikayenin ne kadar güçlendiğini, adeta nasıl viral olduğunu müthiş bir şekilde gösteriyor. İngilizce'de debasement olarak bilinen bu değer kaybı endişesi bu yıl hem haberlerde hem de Google aramalarında kelimenin tam anlamıyla patlama yaptı. Bu ne demek? Artık bu konu sadece küçük finans çevrelerinde değil, herkesin dilinde olan ana akım ve endişeye dönüştü demek.
Yani bakın, en kritik nokta şu, hikaye acayip popülerdi ama ekonomik verilere baktığımızda tamamen farklı bir şey görüyorduk. Eğer dolar gerçekten çöküyor olsaydı tahvil faizlerinin düşmesi değil, tam tersi fırlaması gerekirdi. İşte bu ortada büyük bir çelişki olduğunu gösteriyordu. Bu durumda bizi bir sonraki büyük soruya getiriyor. Peki bu alımları yapanlar sadece panikleyen küçük yatırımcılar değilse bu devasa hareketin arkasında kim ya da kimler vardı? Şimdi analizimizin dördüncü bölümüne geçelim ve bu yapının nasıl kurulduğunu, yani sahne arkasındaki o gizli oyuncuların kimler olduğunu ortaya çıkaralım. Kaynaklarımıza göre cevap çok net. Altın rallisinin asıl itici gücü doğrudan merkez bankalarıydı. Yani bu bir bireysel yatırımcı hareketi falan değildi. Bu kurumsal alımın ne kadar büyük olduğunu şu dudak uçuklatan istatistikle çok daha iyi anlayabiliriz. Şangay borsasındaki altın sertifikalarının hacmi sadece bir yıl içinde tam yirmi beş katına çıktı. Evet, yirmi beş kat. Bu, bireysel yatırımcıların asla ama asla ulaşamayacağı devasa bir hacim. Ve piyasayı asıl hareket ettiren gücün kim olduğunu da çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Aslında bu kurumsal değişimin arkasındaki motivasyon bir panik değildi, tam tersine oldukça hesaplı bir rezerv yönetimi stratejisiydi. Merkez bankaları varlıklarını yeniden dengeliyor, çeşitlendiriyordu. Tamam, şimdi tüm parçaları bir araya getirdiğimize göre gelin bu olayı tarihle karşılaştırarak nihai sonuca varalım. Gördüğümüz gibi biz bu filmi daha önce de izledik. Güçlü bir hikaye ortaya çıkıyor, bir ralliyi tetikliyor ve ardından keskin ama piyasayı çökertmeyen bir düzeltme geliyor. Her seferinde döngü neredeyse aynı işledi. Kaynaklardan gelen bu kilit çıkarımı da aklımızda tutalım. Uzun vadeli temeller genellikle kısa vadeli ve popüler hikayelerden çok daha önemli oluyor. Sonuç olarak bu analiz bize gösteriyor ki yaşananlar aslında bir son değil, tam tersine alışılmadık derecede hızlı bir fiyat artışından sonra gelen sağlıklı bir normalleşme, yani piyasanın adeta bir nefes almasıydı. Ve sizi üzerinde düşünmeniz gereken bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyoruz. Bu soru aslında piyasadaki temel gerilimi özetliyor ve bize bundan sonra ne olacağını merak ettiriyor.